Toplantılarda e, Türkiye için en önemli mesaj şuydu. Dediler ki Almanya'da yüz yıllık, iki yüz yıllık firmalar, yüz elli yıllık firmalar artık aileden bu işi yapmak istemeyenler olduğu için şirketleri satmak istiyorlar. Ve Türkiye'ye davet ettiler, bizleri davet ettiler. Gelin biz yardımcı olalım. Oda olarak, Türk-Alman Sanayi Odası olarak yardımcı olalım. Bütçenize göre, e, sermayenize göre buradan şirket alın. Burada çünkü çok satılık firma var. E, bunların içinde Türkler olmalı, bunları Türkler almalı dediler. Bu benim için önemliydi. E, Sanayi Odası'nda henüz daha toplantı yapmadık ama e, yönetim kurulunda ve mecliste bunu mutlaka gündeme getireceğim ve Okan Bey'le de irtibatımız devam edecek. E, oradaki firmaları gerçekten Türk firmaları satın alabilir. Burada hepimiz Almanya'yla, Hollanda'yla, e, Kuzey Avrupa ülkeleriyle iş yapıyoruz. İş yaptığımız bu mal sattığımız firmaları satın alabiliriz. Orada iş yaptığımız firmaları satın alıp kendi enerjimizle, kendi yeni vizyonumuzla oradaki o yüz yıllık firmaya yeni değerler katabiliriz. Orada bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Tam biz bunları konuşurken mesela benim Aslı Tekstil olarak iş yaptığım Hollanda'daki firma satıldı Avrupalı, Amerikalı bir fona. Şimdi böyle parçalar birbirine oturuyor. Demek ki artık Avrupa'da böyle bir trend var. Firmalar bu şekilde satışa gidecek. E, Türkiye'deki yatırımcıları buraya davet etmek lazım. Ha bunu dışarıya bir yatırım olarak görmemek lazım. Çünkü e, orada alınan firmaların elbette ki Türkiye'deki üretimlere çok büyük faydası olur, çok büyük katkısı olur. Buradaki üretimlerin vizyonunu açar, önünü açar diye düşünüyorum. O yüzden mesela bu toplantılarda beni en çok heyecanlandıran kısım e, bu oldu. E, bu yeni dönemde Türkiye için, Türk sermayesi için böyle bir kapı aralanabilir ve bunu da iyi değerlendirmek lazım diye düşünüyorum.